Namazında, abdestindeydi, hiç problemi yoktu. Ama belli bir vakitten sonra ben Mehdi'yim demeye başladı. Kurgular görmeye başladı. Olmayan şeyleri var gibi zannetmeye başladı. Şizofrenik bir vaka oluştu. Bunu gidip araştırdıklarında da şöyle bir cevapla karşılaştılar. Bu durumun oluşması genetik bir durum olabilir. Kişinin kendi yaptıklarıyla soyun yaptıkları birleştiğinde bazı kişilerde böyle, bazılarına direktman soydan etki de edebiliyor. 5-6 tane ruhsatın etkisi var. Buradan birkaç tanesini anlatmaya çalışayım. Genelde normalde tespit gerektirir. Bu manik depresif geçirip de öfkeli olanlarda zaten büyük başların etkisi vardır. Manik depresif geçirenlerde ya da insan öldürme zulmü soydan olduğunda bu öfkeyi durduramaz hale gelen bir tetikleme hali, bağırıp çağırma oluşuyor. Onun yanı sıra akla ve zekaya okunan lanetler akıl melekelerinde oynama yapar. Akıl ve zeka anlamında engelli olan insanlarla alay etme de yine aynı akıl melekelerinde denge sıkıntısını yapıyor. Şizofrenik vaka tabii bipolardan bir tık daha yukarıda. Bu gibi durumlarda biz anne ile babanın özellikle danışmanlık almasını tavsiye ediyoruz. Burada anne ile baba danışmanlık alıp kefaletlerine başladığında takip gerekiyor. Çünkü onlardaki yük normal insanlardaki yükten daha fazla olabiliyor. Takipli bir şekilde kefaletleri yerine getirildiğinde Allah'ın izniyle kalkıyor.